Evet, yapıştıralım yağ gibi kayısı.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin 1 milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son 2 yılda 88 bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizleri izleyen çok kıymetli Karslı hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Toplu Konut Dairesi Başkanlığı tarafından yatay mimari anlayışla yapım gerçekleştirilen Kars Sarıkamış Kentsel Dönüşüm Projesi'nin hak sahiplerinin konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Karslı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Bugün çekilişlerimizi 2+1 konutlar için gerçekleştireceğiz. 2+1 konutlarımızda bir hak sahibimiz, 17 konutumuz bulunmakta. Çekilişlerimiz Ankara 15 Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi internet sayfasından yayınlanacaktır. Evet, hazırız. Kars Sarıkamış Kentsel Dönüşüm Projesi 2+1 konutumuzda bir hak sahibimiz bulunmakta. HS Yıldırımlı ve varisleri. 17 konut arasından Ankara 15 noterimiz HS Yıldırım ve varislerinin konutunu belirledi. 3B blok 4. kat 10 numaralı daire hayırlı uğurlu olsun. Değerli Karslı hemşehrilerimiz, kentsel dönüşüm projesi 2+1 konut kuramızı tamamladık. Konutumuzun HS Yıldırım ve varislerine hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı günler diliyoruz.